yirmi bir level Alangua. Arkadaşlar oyun kasıyor. Ye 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 ye. Ya inşallah boğazında kalır. Büyük gagalı kuş seni. Tam yirmi üç level. Uy çok iyi. Argentino. Tipe bak lan. Bu ne biçim uzun. Dur bir şey yapacağım dur. Ne yapıyorsun ya diyor. Hibrit. Ben de bu var arkadaşlar, hem de otuz level. Tabi e, diğer telefonda bu tabletten oynuyorum arkadaşlar. Telefonda çok güçlü var. Yeni dinozorlar da var. Evet. İşte battle. Uy. Şunları oynayalım. Shadow.
İki etçil bunlara karşı oynayalım. İlla üç mü karnivor olacak ya? Sadece iki tane karnivor var. Saçmalığa bak. Biraz diş. Dinozor charge'ı. Draco Venator. <laughs> Uy, iki saat sonra yeni kapışma. İki Pterodor, bir karnivor. İyiymiş ha. Bu ne oğlum? yirmi bir level Bonita Saura, bir de Diplodocus yirmi iki. Ula aklıma bir fikir geldi de. Majungasaurus. Yanında da bir tane daha Alanqua. yirmi üç level. Start. Sesini de full açalım. Bir bonus çekelim. Diğerini sonra bu dinozoru getirecek. Sonra ben değiştireceğim. Böyle ortalık yangın yerine dönecek. Tipini sıçayım senin. Karakter değiştirimi. Bas. Evet. Bunu ikili burada öldürürüz mü? Evet öldürürüz. Şerefsiz halbuki bir kalkan kullanmış. Getirecek o Bonita'yı. Böyle ah. İki vurdu. Hayır, hayret nedense. elli iki canım gitti. O zaman şöyle yapacağız. İki vuruş, bir enerji. Geberdi. Vuruşa bak, elli yedi. Benimki yirmi beş. yirmi üç level daha iyi. yirmi level Majunga'mız var. Adam full vurdu. Ben göremedim aslında. Acaba öldürebilir miyiz? altmış oranda öldüreceğiz. Hayır. Tam beşlik vuruş. Yok, full vurmuş. Hayır. Öldü. Kazandık. Helal olsun lan. Ve kazandık. Bu ne oğlum, on bir level Dsungaripterus, bir de Gallimimus. Hadi oynayalım diyor. Şimdi o zaman bir roman bir şey çekelim, enerji çekelim. Sonra ben onunla onunla dalaşacağız. Ha hayır, bir ki değiştirmedi gerizekalı. O yüzden üç revanş.
Aç burayı bu. Gualnuki. yirmi iki. Oha. Adam şansına denedi ama altmış iki vurdu. O zaman şöyle yapacağız. İkili öldürebiliyor muyum? Hayır. üç vuruş. üç de enerji. Ölmek istemiyorum efendim diyor. Getirdiğin dinozora bak. iki vur. Öldürebiliyoruz. Adam üç mü vuracak? iki vurdu. Ben biliyordum, ben biliyordum. Geldi Gunniko. O zaman full vur. E ben şimdi seni öldüreceğim. Zırri. Hadi bakalım. Orta üstüne Gunniko. İşte bu kadar. Ugagak ugagak. Aferin lan. Rapor çok iyi. Continue. Sıradaki kapışma. Bakalım ne var. Umarım kötü bir şey değildir. Fight. Dövüş. Uy. Bu seferki zor sanki.